Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte benim PK'de az hayvanım var. Çünkü ben hepsini abla verdim. Silecektim. Sonra isim olarak şey yaptım. Sonra hayvanlar biraz kazandım. Onları hepsini koyacağım. Onlar bakalım ne koyacak. Güzel şeyler koyarlarsa tabii ki de alırım. O zaman hemen başlayalım. Oyunumuzun açılmasını bekleyeceğiz. Bekliyoruz. Açıl. Bekliyoruz hala. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi ne yapacağız? Nasıl gideceğiz? Ama gidemiyorum. O kadar geliyor. Aa, o da gitti. Çünkü evet, şurada birini gördüm. İstek gönder. Bu arada bana arkadaşlar isterseniz buradan göstereceğim. Buradan yok. Buradan mı gidiliyordu ya? Unuttum. Heh, bakın burada. Benim A büyük adıdır. Numaram da 8858. İstek kabul etmedi. Şimdi bakalım. Şunu vereceğim. İstek gönderdim. Doğru eklendiği için görmüyor. Ben o zaman şey şurada zor istek atalım. Hadi artık kabul edin. Aha, kabul etti. Hayvanlar. Oha, hayvanları gösteriyorum. Bunlar var. Hayvan kuşlarını koyacağım. Oh my god. Yere koyacağım. Koydukları şey. Koyuyorum. Okey diyorum. Aa, çok güzel. İnşallah kabul eder. Koyduğum şeye bakıyorum. Ya reddet. Herkes bir şey de. Hangisiydi orada? Bakın şura. Burada çok kişi var.
Hop, girdim. Oh. Oh my god. Koyduğu şeye bakın. Efsanevi. Oluyor, alamadım. Okey bence. Şu taraf şimdi koymuşlar. Ne? Kabul ediyor arkadaşlar. Aa hayır. Şey çıkarmış. Of ya. Neyse ya. Gerçekten. Of ya. Hadi kabul et. Bu sesi kısacağım ya ben. Ayarlardan kısmak istiyorum. Ayarlar. Kıs bunu. Heh, sesi de kıstım. Okey, bak böyle daha iyi. Şimdi başka kişilere istek gönderiyorum. Seviyeleri düşük olanlara istek gönderiyorum çünkü onlar kabul ediyor. Mesela 10 numara 8. Ay seviye. Kabul etmiyor yani. Şuna gönderelim. 13. Ben 10 seviyeyim. Bir de bu benim yeni hesabım. Like atıp abone olmayı unutmayın videoma. Böyle videolar devam tabii de gelir. Kabul et. Hiç kimse kabul etmiyor. Neden kabul etmiyor biliyor musun? Benim yanımda hayvan olmadığı için. Beni yani oyuncum olmadığını zannediyor. Karbak kuşumu yanıma koydum. Dur. Benim hayvanlarım çok az. Hayvan toplamam gerekiyor. Önce videonun... Oha, bu şeyi var. Çok iyi. Hadi biriniz kabul etsin artık. Şuna göndereyim. Buradakiler hiç kimse kabul etmiyor ki ya. Dışarıdakiler daha çok. Nisa inşallah kabul eder. Star'a göndereyim sonra Nisa'ya. Üstüne bilebilir miyim? Bilemiyorum. Ay. Aa, kabul etti.
Bakalım neler koyacak. İnşallah güzel bir şey koyar. Oha, kaç tane rekor var bunun? <gasps> Kabul et. Dur. Karma kuşunu da koyayım. Ya <laughs> yeter. Buna destek atacağım. Bu son olsun artık arkadaşlar. Çünkü süremiz azalıyor. Şuna göndereceğim. Gönderemiyorum ki. Ruby kabul et. Ama gönderemiyorum. Çok havada. Şuna bir de gönderelim. Lilo. Ah, Nisa'ya gönderiyorum. Bu kesin kabul eder. Bayağı 5 seviye çünkü. Aa, bunlara bak. Bu da son arkadaşlar. Buna destek göndereyim. Videoyu kapatalım çünkü çok. Zaten hiç kimse kabul etmiyor ama sonra bir daha yine bu videodan ikincisini de çekeriz ama ben hesaba girdiğim 100 abone olmak istiyorum. Video çekeceğim zaman açacağım, bir bakacağım 100 abone. Tamam mı? 100'e yaklaştırın. 100 tam olmayabilir ama 100'e yaklaştırın. Hadi başla artık. Bu da kabul etmiyor, şaka mı? Sizin için son bir kişiye istek göndereceğim. Hangisi olsun sizce? Bunu dediğinizi duyar gibiyim. Buna istek gönderiyorum. Yeter artık, kabul et. <clears throat> Kışa durun, kandıracağım. <gasps> Eklediği şeye bak. <gasps> Bugün doğum günüm. <laughs> Bana yardım eder misin? Rakun ekleyeyim bir de. Ekleyeyim. Oha! Verdiği şeye bak. Bir tanesini çıkarıp böyle yapabilir miyim? Köpek. Hadi, oha, kabul ediyor. Kabul et. Ve aldım. Yes. Siyah tek boynuzlu at. Bakın. Ben bunu güçlendireceğim. Köpeği verdim. Onu aldım. Güçlendirmem. Siyah tek boynuzlu at. Evet, eminim. Bu böyle güçlensin. Evet arkadaşlar. Bunu da güçlendireceğim.
Bu yanımda güçlü lazım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Buradan çıkayım. Videoyu kapanışını yapalım. Hepinize ay hepinize söylüyorum. Görüşmek üzere. Bu videonun ikincisini çekeceğim zaman bakacağım 100 takipçiye yaklaşmış. Hadi açıl. Açıl artık. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. İkincisi gelecek.